Belhanda'ya sövecek. Şeyi hazır. Benim kızdığım Belhanda'ya sövülmesi değil. Sadece Belhanda'ya sövülmesi. Çünkü Belhanda'ya gelene kadar bir sürü adam varken sövmeyip garantiye Belhanda'ya attığında yapışacak. Benim kızdığım nokta bu. Bu kadar abi. Yani Belhanda şöyle topçu böyle topçu falan değil yani.
Ersan Şen Habertürk ekranlarında bazen Ersan Şen Habertürk ekranlarında bazen anayasayı savunur ya, öyle savundu yemin ediyorum ya.
O neydi ya?
Abi vallahi çok daraldım artık ya.
Vallahi billahi yemin
Daha dün ya.
<laughs>
ediyorum. Araya giremedim ya.
Daha dün bizim arkadaş...
Araya.
Ben bir şey söyleyip bitiriyorum abi Belhanda konusunu.
Hadi söyle.
Ne? Ya biliyorum konuşmak istemiyorsun Erinç, biliyorum. Özür dilerim ama dolu olduğum nokta şu abi.
Yok ya. Hayır evet.
Dün Zoom'dan hani bayram geldi, Ramazan bitti. Şöyle iki kadeh bir şey içelim dedik, özledik. Şöyle bir arkadaşlarla muhabbet edelim dedik. Muhabbet başladı abi. Buraya getirildi konu yine Belhanda'ya. Özellikle çünkü ben varım ya. Onlara da söylediğim şeyleri kendileri de şey yapıyorlar hani konuştuğun zaman kendileri de yanımdayken hak veriyorlar. Ama şimdi bilerek böyle kaşıyacaklar beni. Bir şey demedim abi. Sessiz durdum durdum. Ondan sonra en sevdiğim futbolcuya geçip Marek Heinz'i övdüler abi. Ya bu adam Belhanda kötü topçu diyor. Ama Marek Heinz süper adam diyor. Yani anlatmak istediğim o. Belhanda'ya vurmak çok kolay. Dediğim gibi Beşiktaş maçının 45 dakikası hayatımda futbolla alakalı olmayan bir adamı koymuşlar sahaya derim Belhanda için. Bu seyircisi son maçta 45 dakikada Belhanda futbolcu falan değil yani. Ne işi var orada? Kendisi de bilmiyordur. O kadar kötüydü. Yani neyse bitti abi.
Bence bu Belhanda özel yapalım.
Bak bu kadar da hızlı kestim.
Tamam mı? Çünkü benim de şu an çok söyleyeceğim şey var ama böyle konuyu uzatmak istemiyorum. O yüzden bence yok hayır yani bence buna özel bir program yapalım.
Söyle abi.
Çünkü bu sefer gerçekten çok uzun konuşacağız bence. Çok uzun tartışacağız. Hani böyle şey yapmayalım yani. İnsanları sıkmayalım. Hakikaten Belhanda özeli dinlemek isteyenlere bir Belhanda özel programı yapalım. Ne diyorsun?
Ben
İstiyorlarsa yapalım abi.
de kapatmadan son bir şey söyleyeyim. Yalnız bayramda Ramazan'a dahildir Tansel'ciğim.
Aha.
İki kadeh içtik dedin ya. Ben de burada CNN'e göz kırpayım.
Dün akşam içtik olmadı mı abi?
CNN'e göz kırpayım.
Niye abi? Ha, CNN'e göz kırpayım.
Bu TV8'e göz kırparken iyiydi.
Namazımızı kıldık bitti. Şeyimizi bir bayram namazını kıldık bitti abi. Sabah 6.06 kalk.
Bu Acun'a göz kırparken iyiydi yani. Ne oldu? Biz de o tarafa göz kırpalım ya.
Ha eyvallah.
Değil mi?
Tamam o zaman.
Geçmiş olsun. Şimdi şey mi?
<laughs>
Basketboldaki gibi top çizgiye çarpınca çıkmış oluyor gibi bir şey mi oluyor Ramazan'da, bayramda, Ramazan'da da?
Yok be abi ya, o şeyini söylüyor. Bayram namazını kıldım bitti abi Ramazan. Teravisi bile yok son akşam ya. Teravih namazı bile yok 30'unda. 30. gün. Ya kaş göz yapma şıhım. Niye öyle yapıyorsun?
Biz de özel bir yayın yaparız. İstersen ben bir yayın yapayım, bayağı izletiriz.
Benden büyük Müslümandı.
<laughs>
Deistliğe doğru gidiyor hızlı bir şekilde ya. Bakalım ne olacak sonra.
Abi Mustafa sormuş. Demiş ki köklü bir aileden gelip
Ben.
çoğunluğun Fenerbahçeli olmasına rağmen Galatasaray'ı tercih etme sebebi nedir?
Ha ben. Bana soruyor. Bana soruyor değil mi?
Sana soruyor, sana soruyor. Aa ben söylemedim mi baştan Tansel Taşanlar diye?
Ha. Yok söylemedin.
Yok.
Ben de bekliyorum ne?
Pardon, özür dilerim.
Bir şeye
Köklü bir aile
Özür dilerim.
bağlayınca.
deyince ben kesin Tansel'dir dedim zaten.
Yani canım bırak.
Dedim ıtır biz köklü bir örgütüz.
Tabii abi.
Oğlum asıl köklü herif o kaç kaç şeydir herifler Eskişehir'de herkes biliyor bunları. Bu yalan ya bunun. Aa, işi gücü yalan dolan. Abi ben nasıl Galatasaraylı olduğumu mu soruyor?
Evet. O kadar çok Fenerbahçeli olmasına rağmen bütün sülalenin.
Evet.
Bende de aynı durum var bu arada.
Biliyorum. Ya pederden dolayı sen amcandan dolayı biliyorsun. Hani evde değillerdi abi yani hani Vatan Millet Sakarya çok evde ben babamı görmedim. Evet herkes Fenerbahçeliydi evde. Kendi kendime olan bir şey aslında. Nasıl diyeyim? 4 yaşlarında falan böyle gündüz maçları oluyordu TRT'de tek kanal. İşte maçları veriyor aynı anda. Kenarda eğer başka bir maçta pozisyon oluyorsa daha küçük bir kare geliyordu, böyle büyüyordu ekranda, ona geçiyordu. İşte atıyorum penaltı oldu. İlk başta yukarıda görüyordun. O tam ekrana geçiyordu. Onu izlemeye başlıyordun. O dönemlerde forma rengi, bir de Semih var, Yusuf var, Cüneyt var. Böyle sarı saç, işte bıyık falan, hafif uzun şeyler falan.
Ya ortaya çıktı.
Forma da güzel.
Evet.
Böyle hani daha bir çekici geldi bana. Neden bilmiyorum. Rengi falan güzeldi. Galatasaray hoşuma gitti. Bir de şampiyon da olamıyor anasını satayım. Hani vallahi böyle bir hani hoşuma gitti yani.
Abi kırmızı rengin takım sporlarında bir çekiciliği var galiba ya. Kazanmaya da etkisi var bence.
Abi bir de parçalı burada Türkbank çok güzel formaydı ya. Ya ciddi söylüyorum yani.
Mesela Last Dance'te izliyoruz abi. Son bölüm Utah Jazz'la oynuyorlar ki ben o zamanlar maçlara da kalkıyordum. Ya bir Bulls'un formasına bakıyorsun hala. Yani o günkü formayı al bugün sokakta giy sırıtmaz.
Evet.
Jazz'ın formasına bakıyorsun. Ya bu ne diyorsun? Allah'ını seversen dağ mağı koymuşlar oraya. Yani
<laughs> Önüne
Sarılar, mor bilmem ne.
kırmızı renk.
yemin ederim önüne Ağrı Dağı'nı koymuşlar ya.
<laughs>
Ya otobüs firması gibi abi ya. Lüks ağrı resmen ya. Şuraya lüks ağrı yaz. Kar balonun fotoğrafını koy şeye bilet satar.
Allah'ım ya.
Kırmızı renk gerçekten takım sporlarında etkili bir şey. Ya Manchester United'da işte biz küçükken en güçlü takım. Milan'la ikisiydi. İkisi de kırmızı forma giyiyordu. Bayern Münih eskaza öyle. Yani kırmızı bence takım sporlarında çok etkili. Çarpılıyor insan.
Ya cidden beni ilk o çekti. Hani Babam da bir şey de dememiş benim şey olmama. Başbakanlık kupası vardı abi 7-3. Altay diyeceğim geliyor ya. Ankara'da oynandı. Galatasaray Altay. Hatta Tanju'nun meşhur bilardo golü. Sol direk, üst direk, sağ direk içeri giren gol. 7-3 bitti maç. O maça götürdü babam beni.
O nasıl gol?
Ya meşhur bilardo golü ya bilmiyorum var mıdır belki YouTube'da. Çok eski abi söylediğim 88-89 falandır herhalde yani. Belki daha da eski bilmiyorum hatırlamıyorum. 7-3 bitti onu çok iyi biliyorum. Maç 7-3 ya da 7-2, 7-3. O maça
En çok şeyi merak ediyorum. Orhan amca... Ooo Selim geldi. Orhan amca nasıl müdahale etmemiş bu duruma?
müdahale etmeye şey de yoktu. Evde yoktu abi. Müdahale edecek durumda değildi yani. Hani evde yok.
Hani sonradan fark edince mesela. Sonradan fark edince.
Abi bayağı uğraştı aslında. Hani Fenerli olayım diye beni maça götürdü. Paralar teklif edildi, formalar teklif edildi. Yani bayağı bayağı olaylar oldu.
Klasik zaten.
Ama yine bunları yapan adam aynı şekilde kendi eliyle de beni ilk Galatasaray maçına götürüp yedek kulübesinde oturup izledim ben maçı.
Ha.
Simovic'in falan yanında izledim o 7-3'lük maçı. Başbakanlık Kupası maçını. Sonunda bir de kupa kaldırıyorsun. Bir de çıkışta Cüneyt'in formasını aldı. Cüneyt Tanman'ın 4 numara. Yani kendi eliyle de Galatasaraylı yapmış oldu yani. Hani bitirme noktasında o oldu yani. Hani. O öyle devam etti. Yani şey istemedim. Başka bir takıma geçme şeyi olmadı bende. Tansu etkilendi mesela. Tansu oldu. Ama şimdi o da felaket Fenerbahçeli yani.
Yazık olmuş. Yazık olmuş çocuğa.
Yani bakış açısına göre değişir.
Şeyi hatırlıyorsun değil mi abi? Tansu ile koşu yolundaki masa sohbetimizi.
Tabii canım. Hatırlanmaz mı?
Tansu'yu konuk alsak ya niye almıyoruz Tansu'yu konuk?
Alalım. Sorayım gelsin. Müsaitse gelsin.
Buradan Tansu'ya çağrımızdır. Gelsin.
Buradan Sayın Ahmet Tansu Taşanlar'a çağrımızdır. Kazan Dairesi programında bekleniyorsunuz. Ben bir dedim gel dedim konuk alalım mı seni dedim.
Biraz da
Ya dedi Fenerbahçe ne konuşacak? Şimdi şey de kötü gidiyor ya biraz. Fenerbahçe de kötü gidiyor. O da Tansu da işin içinde bayağı bayağı iyi takipçidir. Yani basketti, futboldu, kulüple şeyleri.
Onun iyi gitmesini beklersek önümüzdeki 5 sene anca alırız Tansu'yu.
Ya hayır şeyi yok, keyfi yok yani. Hani belki sezon başı falana denk getirsek şey yapardık da.
sen şey desene ya şeyde kanalda bir tane kripto fenerli var.
Bayağı keyifsiz yani şu an.
Gel onunla iyi anlaşırsın.
Tabii canım. Tabii canım şimdi o söyleyeceğim oğlum meğersem herif gizli Fenerliymiş gel diye. Oradan yürürüz.
O zaman yavaş yavaş veda edelim. Ne diyorsunuz?
Edelim.
Olur.
Var mı? Kaldı mı sizde soru?
Olur abi. Bende yok. Ben hepsini sordum abi.
Tamam. O zaman bütün izleyenlere teşekkür ederim ve abone olmayı unutmasınlar lütfen.
Hah.
Evet. Evet.
Buton getirecek mi yine? Şöyle yapalım mı şuraya?
Çağlar abi sen de bir işaret çak.
Çağlar abi köşeye şuraya falan bir yere koy. Ortaya bir yere koy şöyle bir yere.
Aynen öyle.
Yap.
Tamam şuraya.
Tamam.
Abone olmayı unutmayın.
Heh.
Bildirimleri de mutlaka açın.
Tabii tabii. Aşağıya da yorum yapın.
Hepinize
Belhanda'yı istemeyenler not alsın. Ben bloklayacağım.
aynen bir dakika bak bir şey söyleyeceğim. Bu yorumun altına da alalım.
Tamam, istiyorlarsa Belhanda özel yapalım abi.
Hayır hayır. Düşüncelerini alalım. Belhanda ile alakalı.
Tamam.
Bir anket gibi şey yapalım.
Tamam.
Belhanda'yı isteyenler ve istemeyenler lütfen bu videonun altına da mutlaka yorum yazsınlar. Biraz böyle şeylerle izleyen arkadaşlarımızla da etkileşime girelim.
Tamam.
Böyle aslında soralım da bir yandan.
Ya bir şeyi bir deneyelim mi?
Etkileşime girelim. Canlı yayın mı?
Evet abi, canlı. Oradan direkt soru sorabildikleri bir şey varmış. Canlı yapabiliyormuşsun.
Olabilir. Olabilir.
Onu bir konuşalım aramızda.
Yapalım aslında.
Olmazsa bir gün bir müsait bir zamanımızda canlı yapalım.
Tamam.
Olur. Bir dahakine öyle yaparız hafta sonu.
Belli bir saatini verelim.
Mantıklı. Tamam.
Önümüzdeki hafta sonu öyle yapabiliriz.
Ha, öyle bir şey yapalım. Hani yorumlardan okudular, okumadılar, atladı. Öyle bir şey de olmasın. Hani yanlışlıkla da sorusunu kaçırdığımız varsa kusura bakmasın.
Olabilir. Olabilir. O zaman tamam, bu yorumun altına da Belhanda ile alakalı istiyoruz ya da istemiyoruz.
Tamam.
Mutlaka bir yorum bekliyoruz sizden de.
Tamamdır.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.